Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün arkadaşlar şey oynuyoruz. Kafa Topu iki.
Kafa Topu iki.
Arkadaşlar beni isterseniz Emir Pubg iki bin on iki adım. Emir Pubg.
Arkadaşlar benim adım da Melek yirmi bir otuz sekiz elli bir altmış sekiz.
Ölümüne Pubg'liyiz. Yani bunu görüyorsunuz da şu anda ekranda.
Ama küçük yazıldığı için biz size söyleyelim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Emir önde şimdi.
Evet.
Yani bir bir eşitleyelim durumu arkadaşlar.
bir bir şimdi. Önce bir sıfıra. Arkadaşlar ya rakip bekleniyor geldi.
Bende de seninki internetin kopuyor.
Meleğin internet kopuyor. Senin de kopuyor.
Ama bende sen diyorsun sonra bende geliyor.
Çünkü hepimizde böyle oluyor. Ya of, rakip bekleniyor geldi. O gol attım sayılmadı.
Gol attı yine de. Ama iki iki.
Aa gol attım yine. Arkadaşlar ben görünmez olacağım. Çünkü hiç gol atamıyorum.
Abi arkadaşlar Emir görünmez olabiliyorsa. Arkadaşlar hep rakip bekleniyor.
Arkadaşlar ben bunları çok çok benim çok param var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu, ıh.
Gol attım.
Arkadaşlar şu özel güçlere şuradan bakabiliyoruz. İki güç koyabiliyoruz.
Ben hepsini kullandım arkadaşlar.
Ama üç güç şöyle şuraya tıklayarak bundan alıp da böyle istediğiniz şeye tıklayarak böyle
Şimdi beş üç. Aa Melek bana gol attı arkadaşlar. Arkadaşlar kalmış Melek.
şey atabilirsiniz. Ben direkt böyle attım.
Herkes onu bilebiliyor.
Öylesine.
Melek hep de rakip bekleniyor geliyor yani.
Ben yani internetim yiyordu.
Arkadaşlar ben ben göreceğim.
Hmm. Ya arkadaşlar ya.
Melek. Melek.
Arkadaşlar hep donuyor.
Melek şu an arkadaşlar ne yapıyorum bir dakika ya. İnternet çekiyor merak etme.
Arkadaşlar ve gol attım şimdi.
Yes be ben yendim arkadaşlar.
Hayır yenmedim daha.
Yendim.
yirmi beş saniye var.
Maç bitti ben yendim.
Bağlantı koptu arkadaşlar ya. Tamam diyor.
Kim yendi acaba?
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var şimdi. Markete tık, tıklayıp Pepsi'ye tıklayarak şimdi Pepsi kartlarına şöyle kırk elmas kazanırsınız.
Ben kazandım yeah. Arkadaşlar ben kazandım kazandım. Bak Melek.
Pepsi için kodu girerseniz.
Hani kazanmamıştım bak.
Sonra evet arkadaşlar Emir kazanmış. Ve şimdi bir tane daha maç yapacağız.
İşte
Takımdan atacak Emir bana. Takımın ismi arkadaşlar Berken Geylani yirmi bir.
arkadaşlar bu bizim değil ama takım arkadaşı.
İsterseniz gelebilirsiniz bizimle.
Melek sen şey takım yapacak mısın?
Yapabilirim belki arkadaşlar.
Ben ben Melek'e V S atıyorum.
Yaparsam size bir söyle.
Melek bu sonuncu maçımız olsun.
Tamam. Kaç saniyelik?
yüz, yüz yirmi sen hatırlamıyorum.
Tamam. Arkadaşlar şimdi bir de yani sizin takımınıza katılmamızı istiyorsanız
yüz yirmi saniye.
E, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar gol attım.
Sizin takımınıza katılmamızı istiyorsanız.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi
Deyin ki yorum takımınızın ismini yazın, deyin ki biz sizin tak, e, bizim takıma katılır mısınız yazın.
arkadaşlar ben büyüttüm galiba. Çok güzel. Arkadaşlar bugün çok güzel bir güç büyümek çünkü.
Biz katılırız arkadaşlar sizin takıma.
Çünkü sonra haritada harita
Hatta arkadaşlar beraber oynamak isteyenler yazsın yorumlara.
bize şimdi, şimdi değil. Yani şimdi atamazsınız çünkü biz uf gol gördünüz mü?
Biz deriz gel haydi oynayalım şimdi deriz.
Güzel bir gol.
Arkadaşlar.
Bak bak bak. Aa, gol mu acaba?
Arkadaşlar sunucuya bağlantı kesildi diyor.
Gol. İşte beş bir.
Hadi.
Arkadaşlar biz bu, bu maçta video çekerken şanslı oldum çünkü biz bunlardan önce video çekimlerini yeniyorduk ve Melek hep de yeniyordu. Şimdi ben yenmeye başladım.
Evet.
İşte rakip bekleniyor geliyor hep de ya.
Ben de de. Arkadaşlar görünmez olması hiçbir işe yaramaz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben görmez oldum.
Biz yine
Yo ya sen beni görmüyorsun, istediğim yerde olabilirim.
ama yine de ben de topu görüyorum sonuçta.
Gol attım.
Topu sen görsen tek yani kötü olur. Ama ben seni göremiyorum yani sen fazla önemli değilsin. Görmem seni.
Ben olmasam oyun olmaz be.
Hayır, seni görmem fazla önemli değil.
Yo önemli.
Kafa topunda.
Of tam.
Of, rakip bekleniyor, tam da gol atacağım anda.
Arkadaşlar bu sıfır olduğunda arkadaşlar başlamak zorunda olur. Ya da bağlantı kopar. Aa!
Arkadaşlar hadi gol geçecek mi acaba?
Gol geçmeyecek. Geçti.
Geçti.
Arkadaşlar.
Eşitledim kupanı.
Arkadaşlar şimdi benim ekranımı görmüyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi ilk önce buradan dediğim gibi buradan böyle şey yapabiliyorsunuz.
Melek'le benim oynadığımı nasıl görmüyorsun?
Sonra buradan böyle dayıp böyle şeyler atabiliyoruz.
Uf, çok güzel attı. Şuradan şu. Arkadaşlar ya almadık.
Evet.
Tam ağzına şuradan şu.
Ben yeneceğim. Ve kim yenecek?
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar hadi. Hadi.
Of, ya. Arkadaşlar.
Arkadaşlar dokuz altı. Şimdi devam ediyoruz ve ben yendim. Şimdi arkadaşlar yani ben gol attım arkadaşlar.
Yo yenmedi. Yenmedi.
Ve Emir'in kafasını şişirme zamanı arkadaşlar.
Ben seninkini şişirdim.
Evet sen benimkin. Evet arkadaşlar son yirmi beş falan.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu sonuncu maçımız.
Evet bu sondu. Rakip bekleniyor oluyor. Evet. Ben öndeyim arkadaşlar.
Çektim arkadaşlar. Şuradan geldi.
Şuradan şutu çekiyoruz. Ve arkadaşlar Emir bana gol attı.
Arkadaşlar son dokuz saniye.
yedi, altı, üç, üç, üç.
Melek yendi.
Sırada Emir kafasını patlatalım değil mi arkadaş?
Evet arkadaşlar Melek yendi bence de.
Zaten biz yeneriz.
Evet arkadaşlar Melek yendi.
Ben de de ve arkadaşlar bitti.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Hepinize bye.
Bir de dediğimiz gibi istiyorsanız sizin takımınıza kap- girmemizi, hepinize bay bay.